Nefis Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir çilekli pasta tarifim var. Jölenin tarifine uyulduğu takdirde harika bir çilekli pasta elde edebilirsiniz. Ve şimdi tarife geçebiliriz. Şimdi çilekli pastamız için gerekli olan malzemeler: bir su bardağı şekerle iki yumurtayı ekledim. Mikserle e, köpürene kadar çırpacağım. bir su bardağı süt, yarım su bardağı da sıvı yağını ekleyip tekrar çırpalım. iki buçuk su bardağı da unu ekleyeceğim. Bir kabartma tozu, vanilya ve bir pakette kabartma tozunu ekleyip çırpalım. Un iki buçuk dedim ama iki bardak tam ideal geldi. E, baktınız siz biraz cıvık olursa e, yarım bardak da ekleyebilirsiniz. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye kek harcımı döküyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecede kekimizi pişireceğiz. Kekim fırından çıktı. Çok da güzel kızardı. Şimdi soğuması için bekleyeceğim biraz. Daha sonra üzerine krem şanti süreceğiz. Çilekleri dizip en son çilekli jeli ile buluşturacağız. Şimdi kekimizi ters çevirdim. Ee, bu yüzünde kağıt vardı. Kağıdını aldım. iki poşet krem şantiyi, bir su bardağı soğuk süt, ona dikkat edin, soğuk sütle çırptım. Şimdi krem şantiyi kekimin üzerine süreceğim. Bu şekilde çileklerini de dizdikten sonra artık geldi en son ve en önemli noktaya <laughs> çilek jeli yapmaya. Şimdi üzerine iki buçuk su bardağı kaynamış olacak. Bakın soğuk değil, kaynamış suyu ekliyorum. Karıştıracağım ve tamamen eriyecek içerisinde. Hepsini boşaltıyorum. Şöyle yavaş yavaş bir karıştırayım. İçinde eriyecek. Bu şekilde jölemiz hazır. Şimdi sizin için dakika tutacağım. Bakalım kaç dakikada jöle kıvamını alacak. Jölenin kıvamı geldi. Artık dökebiliriz. Tam altı dakikada jölenin kıvamı oluştu arkadaşlar. Jölemiz tamamen dondu. Çok güzel oluyor. Buzdolabında da dinlendirin. Gerçekten mükemmel bir lezzet oluyor arkadaşlar. Daha öncesinde birçok kez denedim. Deneyenler de dediğim gibi çok oldu. Jölenin kura, e, kıvam ayarına dikkat ettiğiniz hususta her şey mükemmel olur.